E, coğrafi olarak çok iyi bir yerde bulunmamız, lojistik olarak da çok çabuk e, ürünleri yerine e, sevkiyatını yapmamız bize çok olumlu yansıdı ihracat olarak. E, iki bin on dokuzda iki bin yirmi biri kıyaslarsak yüzde otuz beşlik bir artışımız var. E, iki bin yirmi ile iki bin yirmi biri kıyaslarsak yüzde yüzün üzerinde bir artışımız var. Tabii ki biz iki bin yirmi, iki bin on dokuzda iki bin yirmi biri kıyaslamamız daha doğru olur. Çünkü iki bin yirminin ilk dört ayında, e, pandeminin etkilerini çok ciddi yaşadık, e, ülkemizde. E, ihracat, e, çok olumlu yansıdı. Yani zaten, e, tablolarda bunu gösteriyor. Bundan sonraki gidişata baktığımız zaman da, e, tekstil olsun, mermer olsun, e, demir çelik olsun, e, gıda olsun, şu anda yılbaşına kadar, e, siparişler herkesin, e, gayet, e, tatmin edici durumda. iki bin yirmi birin, e, iyi kapanacağını, iki bin yirmi ikiye de iyi gireceğimizi tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum.